Nasıl ya? Demek sen her şeyi sırf bu yüzden yaptın ha?
İnan düşündüğün gibi değil. Para için değildi yani.
Anlıyorum. Ya insan evlenecek kadını aldatır mı arkadaş ya? Ya sen nasıl adi bir adamsın? Hadi karşındaki de saygın yok. Kendine de mi saygın yok be adam? Of. Neyse bunları konuşmayalım ama Şimal yani... Şanslısın ki benim gibi bir adama denk geldin. Akşam da söylediğim gibi ben sana yardımcı olacağım.
Ben zor duruma düşmeyeyim diye yalanıma ortak mı olacaksın yani?
Şimal'cim sırf kendini bilmezin biri seni aldattı diye bütün hemcinslerimizi aynı kefeye koyamazsın. Ben seni gördüm, ben seni tanıdım. Aileni gördüm. Yani gerçekler ortaya çıkarsa ne kadar zor duruma düşersin bir düşünsene.
Orası öyle ama şimdi...
Aması maması yok. Sen demedin mi babam gerçeği öğrenirse beni Artvin'e geri götürür diye? Şimal, peki annen? Ha? Annen için açacağın o sergi vaz mı geçeceksin? Kusura bakma. Ben senin gibi bir yetenekli kızı sırf adi bir şerefsiz onu aldattı diye bir genç kızın hayallerinden vazgeçmesine göz yumacak adam değilim ben. Ben o değilim Şimal.
İyi de sen de yalan söyleyeceksin benim yüzümden ailene.
Ailem gerçeği şimdi öğrense daha mı az üzülür? Ben kendi ailemde düşünüyorum senin aileni düşündüğün kadar. Madem bu işi kimseyi üzmeden, yıkmadan halletme şansım var, ben bunu seçiyorum.
Ne kadar iyisin.
Abartma ya. Kim olsa aynı şeyi yapar. Ya da ne bileyim yapmaz yani. Ne yapayım ben de böyleyim ya, ben buyum. Böyleyim.
Peki dünkü kız?
Hangi kız?
Dün bir tane kız geldi ya.
Eski sevgilim.
Eski sevgili. Eski sevgilinin ne işi varmış ki orada?
Bu böyle olmaz Tahsin.
Doğru.
Tahsin Bey.
Evet.
Dursun Bey geldiler.
Hah, gelsin.
Buyurun.
Gel Dursun, gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırdır Tahsin Bey? Bu kadar acelesi olan ne?
Ya kusura bakma, seni de böyle ayağımıza çağırtıyormuşuz gibi oldu ama.
Estağfurullah.
Konuşacaklarımız mühim. Bir buyur otur.
Konuşalım bakalım.
Yani Şimal, bak herkes senin gibi değil ki. O kız benim param için peşimde.
Aa!
Yani kıza bir yüz verdik, 100 gündür peşimizi bırakmıyor. Yani akşam sen de gördün. Bir tatsızlık çıkmasın diye alttan aldım ben ama olur iş değil artık. Bu iş bitti maalesef.
Anladım. Yanlış anlamadın değil mi? Yani ben sen açıklama yap diye sormuyorum. Açıklama yapmana gerek yok. Sonuçta senin hayatın beni ilgilendirmez, değil mi?
Tabii tabii yani bunları da konuşacak olursak neyse. Senin meseleye dönecek olursak eğer en kolayından bu işin altından nasıl kalkarız onu bir düşünelim. Sizinkiler mezuniyetten sonra Artvin'e dönüyorlar değil mi?
Evet.
Süper. Demek ki biz bu sözlülük oyunu biraz daha devam ettirelim ki dikkat çekmeyelim değil mi?
Tamam. O zaman şey yapalım. Babamlar gider gitmez bitirelim.
Hayır. Olmaz. Bizim bunu birkaç ay daha sürdürmemiz lazım ki dikkat çekmeyelim. Oyun olduğu anlaşılmasın.
Birkaç ay mı?
Evet birkaç ay. Öyle olmak zorunda. Yani benim için fark etmez de. Yani tanıdığım kadarıyla babam biraz ters bir adam. Yani ben senin için söylüyorum. Yani senin açından sıkıntı olur diye söylüyorum.
Yok artık öyle şey olur mu ya?
Ya babam aslında iyi adamdır. Ama tersi de terstir.
Ya seni çok iyi anlıyorum. Bakma bizimkinin de tatlı dili güler yüzlü olduğuna. Bizimkinin de ters pistir. Madem öyle birkaç ay sözlü kalalım ki dikkat çekmesin. Yani sona baktık olmuyor. Deriz ki anlaşamadık, olmadı, tutturamadık, yürütemedik deriz, ayrılırız. Yani üslubunca ailelerimize bunu anlatırız. Ailelerimiz de bu oyunu hiç öğrenmemiş olur.
Birkaç ay diyorsun.
Mecbur. Anlaştık mı? Bak Şimal, ben her şeyi senin için yapıyorum. Her şeyi.
Anlaştık. Anlaştık. Babam arıyor. Ana! Gel Meyrem gel. Gel gel.
Anne!
Baba? Ne oluyor?
Çocuklar, hoş geldiniz. Şimdi bakın, dün olanlar malumunuz. Akif amcanızla oturduk, konuştuk. Bir karara vardık. Okan abin 10 güne kadar evleniyor. Aslında elimizde olsa biz bugün evlendireceğiz ama işte düğün hazırlıkları falan malumunuz. Kızım, babanla konuştuk. Düşündük ki ya dedik Okanlar evleniyor. Ve dedik bunların düğününü de aradan çıkaralım.
Ne?
E kızım zaten buradayız yani. Gitmeden düğünü de yapalım da.
Ben anlamadım babacığım.
Yani 10 güne kadar evleniyorsunuz. <laughs> Çifte düğünümüz var.
Hadi bakalım ya. Ama da prensipte anlaştık ya. Vallahi.